Sizi yine her zaman gibi gayet şık ve fitsiniz.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ben sizler için varım.
Neye borçlusunuz bu <laughs> güzelliğe?
<laughs> Anama babama borçluyum. Sağ olsunlar. Güzel bir karışım çıkartmışlar.
Genetik mi bu biraz? Hani genetik miras iyi değil mi?
Genetik, genetik yani. Bir de bakıyorum kendime, işte hep söylüyorum ya, sporum, doğru beslenme, stresten uzak, hasetten, kıskançlıktan, dedikodudan uzak bir hayat. Çok böyle kapsül bir yaşantı.
Bir ara bir cilt bakımı yaptırmışsınız be, olay oldu. O iyi geldi mi?
Bir ara değil, ben bunu hep yaptırıyorum. Ya çok iyi geldi. Zaten ondan sonra birçok bayan, hatta erkekler de o uygulamayı çok böyle talep göstermeye başladılar. Faydalarını da spesifik görüyorlar.
Sünnet derisiydi değil mi? Enjekte ettirdiğiniz
Evet.
Sünnet derisinden elde edilen fibroblast denilen bir hücre enjekte ediliyor.
sanıyorum yüzünüze. Anladım.
O da bütün hücreleri gençleştiren bir şeydi. Bayağı da faydası görüyorum tabii.
Faydasını görüyorsunuz.
Ya ben güzelliğe ve sağlığa dair her şeyi çok yakinen takip eden bir insanım. <laughs> Mesela şimdi biliyor musunuz siz, ayı kanı enjekte ettirmek için araştırma yapıyorum. <laughs> Çünkü ayılar biliyorsunuz 6 ay inlerinde yattığı halde hiçbir şekilde kas erimesi olmuyor onlarda. Ve bunu araştırdıkları zaman ayıların kanlarının da artık insana enjekte edilebilip kas ve kemik yapısını kuvvetlendirebilitesinin olduğu ispatlandı ve açıklandı. Şimdi acaba kim nerede yapıyor <laughs> diye araştırıyorum.
Öyle bir şey olsa, öyle bir durum olsa yani yaptırırsınız, değil mi?
Şimdi gene topa tutacaklar beni. Yaptırırım tabii.
Yaptırmayı düşünürsünüz.
Ya iyi olan her şeyi yaptırırım. Niye yaptırmayayım? Yakınlarıma da yaptırtırım.
Bir araştırdınız mı peki hani
İşte araştırdım. Araştırdım. Bunu sadece ben değil yani, gazetelerde falan da çıktı bu. Artık uygulanmaya da başlamışlar. Daha neler var benim
özellikle niye iyi geliyormuş peki bu ayı kanı? Hani cilt güzelliğine mi, metabolik hani şeyi kas.
kas yapısına. Kas ve kemik yapısına. Şimdi onlar 6 ay yattığı yerde hiç hareketsiz uyuyor biliyorsunuz. Hareketsiz. Ama kalktıklarında hiçbir kas erimesi olmuyor. Hiçbir zayıflama olmuyor kaslarında. Kayıp olmuyor. Ve araştırılıyor. Hani onlardaki o genetik sistem. Dolayısıyla da onun kanı da insana da uygulandığı takdirde aynı şekilde kas kuvvetini arttırdığı ispatlanmış ve incelenmiş.
Böylelikle daha güçlü olacağım <laughs> diyorsunuz.
Yes! <laughs> Hiçbir erkeğe ihtiyacım olmadan herkesi <laughs> öyle dövebileceğim. Çat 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 çat. Ama ben de şiddete ne kadar meyilliysem artık. <laughs>
Hiçbir erkeğe ihtiyacım yok dediniz. Hani gerçekten hani bu lafı inanaraktan mı söylüyorsunuz? Yani normal şartlarda bir kadının bir ihtiyacı, yani erkeğe ihtiyacı olması gerekiyor mu sizce? Yani iyi günde kötü günde öyle düşünelim.
Ya şimdi böyle büyük büyük laflar etmenin anlamı yok. Bir kere Allah bizi bir kadın bir erkek olarak, yani bir çift olarak, çift olalım diye yaratmış.
Çift olarak yapmış, evet.
Doğanın kaidesi bu.
Tamam, evet.
Yani hiçbirimiz yalnız yaşayamayız. Elbette ki hepimizin omzunu koyacak bir partnere ihtiyacı var.
Ama yani bu o kadar artık günümüzde dejenere olmuş ki hele boşandıktan sonra aman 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 gördüm. Şimdi ben evliyken arkadaşlarım böyle söylüyordu. Ay adam yok, o diyordu kadın yok. Aman diyordum bunların herhalde <laughs> şey kafası yerinde değil, o yüzden bu yok. Şimdi ben de bekar bir kadın olduktan sonraki böyle girip çıktığım ortamlarda görüyorum gerçekten insanlar kafayı <laughs> yemişler, çok korkunç. Yani adam mesela atıyorum evli, rahat rahat geliyor sana çıkma teklif ediyor. Hani böyle bir utanması falan yok. Gayet normal. Kadın evli, adam başka bir sevgilisi var falan. Ben nereye düştüm diyorum yani gerçekten korkunç bir ortam.
Düştüm, ne oluyor?
Dolayısıyla da ilişkiler çok dejenere oldu. Yoksa herkesin ihtiyacı var. Bu sebepten dolayı korkuyor herkes ilişkiye girmeye ve güven kaybettiği için de yalnızlığı tercih ediyor herkes. Ben etmiyorum.
Şimdi siz güzel ve popüler bir kadınsınız.
Teşekkür ederim.
Bekarsınız da illa ki hani sosyal medyada hani o şey tabir diyorlar ya, yürüme olayı oluyor mu?
<laughs>
Ya da mesaj falan geliyor mu, böyle arkadaşlık teklifleri alıyor musunuz?
Yani geliyor tabii ki. Herkese geliyor. Sadece popüler ve ünlü olmanıza gerek yok. Sosyal medya sağ olsun maşallah tanıştırma programları gibi oldu artık. Ama ben sosyal medyadan tabii ki çok yoğun bir orada hareketlilik olduğu için hani o tarz mesajları ne görebiliyorum çok ne de değerlendirebiliyorum. Ama bilmem sosyal medyadan birini mi bulsam acaba? <laughs> Yani oradan çok şey olacağını sanmıyorum.
Bir hayranınızla gerçek anlamda aşk yaşayabilir misiniz? Yani
Yaşarım tabii, niye yaşamayayım? Yaşarım. Aşk öyle bir şey ki yani şuradan geçer birisi. Hatta sizle konuşurken bakıyorum, bakayım yakışıklı biri geçecek mi diye atlayayım <laughs> şuradan bir tane. Merhaba benim sevgilim olur musunuz diye ama yok kimse.
Selen Hanım, şunu da soralım.
Amcaya sorayım.
Hep merak ettiğimiz bir konudur. Genelde sanat dünyasındaki popüler kadınlar, popüler isimler hep maddi gelir düzeyi üst grupta olan insanlarla birlikte oluyorlar. Bu hani biraz da şey olarak mı açıklanabilir sadece? Davul dengi dengine durumu mu? Yoksa hani farklı sebepleri de var mı bunun?
Ya bu tamamen şeyle alakalı, sosyal ortamınla alakalı bir şey.
Hı hı.
Bulunduğunuz ortamlarda karşılaştığınız insanların hani iş uğraşısı, business'ı ve çevresi, network'üyle çok böyle aynı yerlere girip çıkıyorsunuz.
İlintili bir şey.
O yüzden de o tarz birliktelikler oluşuyor. Bir de tabii ki hani maddi gücü kuvvetli insanların daha özgüveni oluyor. Bir de şimdi şöyle bir şey de var. Bakın bu çok acayip bir şey. Bilmiyorum bana katılırlar mı? Özellikle ekran önünde ve sahneye çıkan kadını insanlar böyle hele ki parası falan varsa yani mutlaka çok kolay elde edebilir ve zaten sanki o kadın bir aile hayatı yok, sanki değerleri yok gibi bir rahat bir kafa yapısı varmış gibi algılanıyor ama hani bu iş, bunun bir iş olduğunu, bu şov dünyasının giydiğimiz kıyafetin, sahnedeki duruşumuzun bizim aile hayatımızla bir alakası olmadığının idrakında olmayan çok kafa yapısında maalesef insanlar var. Bu da fazla parası olanlarda da oluyor mesela. Dünya benim, her şey benim tribinde.
Onlar da boyunun ölçüsünü alıyorlar tabii.
Siz maddi olarak sizden daha düşük hani gelir durumda biriyle ilişki yaşar mısınız? Mesela gönlünüzü kaptırır mı?
Ya şöyle
O ilişki yürür mü ya da daha doğrusu sağlıklı olur mu?
sağlıklı olmaz. Yani ben şimdi açıkçası ya ben yıllardır şimdi mücadele ediyorum ve bu mücadele esnasında kazanıyorum, kaybediyorum.
Ya hı hı.
Hayatta bir sürü şey görüyorum. Şimdi bir kere vizyon olarak birbirimize yetmeyiz. Vizyon olarak birbirimizi tatmin etmeyiz. Hani bir süre tamam kaşın, gözün, sohbetin eyvallah.
Bir yere kadar.
Ondan sonra o hayattaki alışkanlıkların ve ne bileyim ben gördüğün, geçirdiğin şeylerle ilgili yalpalamaya başlarsın. Özellikle erkek bence kadından daha güçlü olması gerekiyor. Çünkü erkek komplekse giriyor bu sefer ve kompleksli erkek de hiç çekilmez <laughs> yani.
Peki aşk ağır basarsa bu durumda?
O yüzden de fakir bir adamla beraber olamam.
Aşk ağır basarsa?
İşte aşk ilk etapta ağır basar Tarkan'cığım. Ondan sonra o aşk yalpalar. Yani adam komplekse girer. Yetememeye başlar. İki tane arkadaşınla hani karşılaşırsın, oturtursun. İşte ayak uydurmaya çalışmaya başlaması ondan yemeye başlar. O yüzden de mutsuz olunur.
Fakir biriyle zor yürümez diyorsunuz yani.
Ama bakın insan küçümsediğim için değil.
Anladım. Yok ben size hangi manada söylediğinizi,
Ben böyle konuşurum. Merhaba, çok yakışıklısın ya. Gözleri ne güzel değil mi çocuğun? <laughs>
biz onu hangi manada söylediğinizi
Bak görüyorsunuz değil mi? Hiç, yok, çocuk yakışıklıydı ama Türkçe bilmiyor. Yapacak bir şey yok. Türkçe bilmeyenle de yapamam.
Arap, Arap.
İşte Arapçam da yok o yüzden ama gözleri güzeldi.
Evet, Arap'tır.
<laughs> Gördüğünüz gibi aşk şu anda geçerken bile.
Yanımdan teğet geçti diyorsunuz yani. <laughs>
Ya evet bak gördün mü? Belli olmaz.
Evet.
Yani olmuyor işte. Fakir insanla ben de öyle çok zengin bir kadın değilim ama hani ortamın gereği o insan maalesef ayak uyduramayacağı için ondan sonra ben de zaten soğurum <laughs> kendisinden ve aşk olmaz dolayısıyla da.
Son. Peki. Var mı Tarkan Bey sizin?
Var mı Tarkan'cığım başka?
Yok, az önce şey dediniz, evli adamlar işte bazen yazıyorlar falan dedin de size böyle şeyler oldu mu ya, başınızdan geçti mi yoksa?
Ha? Ya sırf bana değil. Ben zaten şuradan söyleyeyim bu röportajda. Evli barklı bir adam bana yazarsa vallahi billahi ifşa ederim.
İfşa eder misiniz?
Ederim. Terbiyesizlik yapmasınlar. Hiç öyle ne cüret. Ha bu ne cüret yani? Evli, barklı, evi, karısı var, çoluğu var, çocuğu var. Ondan sonra geliyor sana yürüyor mesela.
Biraz da paranın gücün vermiş olduğu şımarıklık değil mi?
Ya şımarıklık ya. Hayır ama kadınlar da çok şımartmış.
Şımarıklık değil mi?
Parası olan erkeklere artık o kadar yani doğasına aykırı bir şekilde kolay bir münasebete giriyorlar ki adamlar da bütün kadınları, hele ki ünlü kadınları rahat rahat elde edebiliriz gözüyle bakıyorlar. Ondan <laughs> sonra da karşılarına biri gibi manyak çıkınca <laughs> Ay çok fenayım ben. Neyse yani öyle bulaşırlarsa ben şey yaparım.
Sosyal medyadan çok mesajı alıyor musunuz gerçekten?
İfşa ederim.
Hani bu anlamda hani çok sizi yücelten iltifatlar dolu böyle sinirlendin ya.
Ediyorlar, ediyorlar. Sağ olsunlar.
Arkadaşlık teklifleri.
Beni çok yüceltiyor. Ay, pardon. Ay bak kolum çarptı. Şurada yakışıklı çocuğa çarpsaydı ne olurdu?
<laughs>
Neyse. Bu ara kısmetim kapalı herhalde.
Peki.
Yani sosyal medyadan çok güzel, onore edici tabii ki iltifatlar alıyorum. Yani tabii ki hoşuma gidiyor ama böyle çok böyle sapkın ve sapıkça olanları blokluyorum.
Ha, anladım.
Evet.
Blokluyorsunuz. Öyleler de var tabii.
Var var. Manyak dolu manyak. Allah hepimizin yardımcısı olsun.
Amin. Teşekkür ederiz
Tamam,
Sizi çok seviyorum
Selen Hanım. Biz de sizi
teşekkür ederiz.
arkadaşlar.
Sağ olun.
seviyoruz.
Ben doğru arabamı alıp gideyim.